Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün okuldaki çöpleri temizliyoruz. Gün 5. Hadi bakalım geçelim çöpleri temizlemeye. <clears throat> Evet, poşetlerimizle birlikte. İlk önce hangisinden başlayalım? Maviden başlayalım. Orada taş kırmaya uçmasın. Evet. Hemen bayağı çöp var. Hemen bu çöpleri toplayalım. Çöpleri topla topla bitmez. Ama insanlar bunu anlayana kadar... Neyse, ben söyleyecek kelime bulamıyorum ama ben toplamaya devam edeyim. Evet. Çok çöp var ama toplayacağım. Bu arada kameraman arkadaşıma çok teşekkür ederim çektiği için. Aşağıda onu etiketledim. Oradan profilini isterseniz bakabilirsiniz. Evet. Evet. Çöpleri de toplayalım. Videoyu arkadaşlar hızlandırılmış halde izleyeceksiniz, haberiniz olsun. Arkadaşlar çünkü